Selam aşklarım. Bugün Simsimiyle konuşacağım.
İnşallah seversiniz.
İyi seyirler. Giriyoruz. Açılmıyor. Açıl artık. Beyaz ışık. Türkçe tabii ki. Yeni görmem peki. Konuşmak için geldim zaten. Ne? Selame ceneme ne böyle? Selam yazın ilk. Lan Simsimi ben değilim sensin. Hangi Ceren? Buldum tenceren. H S S S S S S R. Neyse. Evet, asıl soruyu soralım. Yazıyorum. Terasta olmam peki. Terastayım yazacağım. Havalı koyacağım. Evet, atıyorum. Neyse, emojisiz yazam. Öğretmenliğimle öğret diyorum. Saçımı soracağım. Bence bilemeyecek. Lan bildi. Evet, çok tatlıyım. 2 için 20. Videomu izlediğiniz için teşekkür, sizi seviyorum. Bye bye.